yüz elli yıllık geçmişi olan yöreye has gelin kız tatlısı bu Ramazan'da da sofraları süsledi. Evet, bu da Manisa taraflarına, Gördes'e gidiyoruz.
Has gelin tatlısı mı?
Has gelin tatlısı, e, has gelin kız tatlısı.
Tövbe. Has ne? Gerçek anlamında. Ha, has gelin kız.
E, bir defa yüz elli yıllık bir geçmişi varmış Manisa'nın Gördes ilçesinde. Bu Ramazan'da da sofraları süslemiş
Ya Manisa zaten şehzadeler şehri.
şehri.
O Osmanlı şehri. Orada enteresan bir tarif.
otuz gün boyunca Ramazan'da da yapılıyormuş bu tatlı.
Has gelin ve kız. Görümce.
Has gelin kız tatlısı, gelin kız tatlısı.
Ha tabii. Tabii tabii gelin kız.
<laughs>
Yani şey yok. Ee, <laughs> görümce yok burada. Ama zaten has gelin kız, gelin, geline kız diyorlarmış. Gelin kız. Yani ayrıca gelin ve kız da yok yan yana. Nasıl yapıyorlarmış bilmiyorum ki ya. Bunun tarifini veren yok mu acaba?
E, yani şöyle, e, un, şeker, yağ, su, maya ve nişasta kullanılıyormuş.
Çok merak ettim ya. Halka o kadar. O kadar.
Yağda kızartılıyor, şurup içerisinde bir süre bekletildikten sonra servise e, hazır hali.
Ya halka şekeri gibi.
Evet yani
Ben bence ha bak işte bakın burada e, hanımefendi yapıyor. Ben soluma dönmek zorunda kalıyorum bazen.
e, ama burada Manisa'da e, has gelin kız tatlısı olarak.
Evet. İşte bakın bizim yani moda mod neredeyse uyuyor.
Evet.
Güzel tereyağında aman aman çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Ay kızarmışını da hiç göstermediler e, sevgili yönetmenim. Hah işte bu yani. <laughs> Evet. Vallahi bizim şeye çok benziyor. Hatta moda mod aynı ama şekil olarak, fiziki olarak farklı bir şekil veriyorlar.
İsim farklı demek.
İsim farklılığı, evet, farklı bir şekilde veriyorlar. Evet.